İbret alınacak siyasi bir olgunluk. Son günlerde ülkemizde siyasi alanda maalesef yine tansiyon yükseldi. Siyasi partilerimizin sayın genel başkanlarından fikirlerini veya muhalefetlerini daha güzel üsluplarla ifade etmeleri mümkün iken çocuklarımız, gençlerimiz, milletimizin tarafından pek de hoş karşılanmayan şekilde birbirlerine hakarete varacak derecede konuşmalar yapıyorlar. Bu yüzden yıllar önce yaşadığım bir hatıramı bugünkü yazımda konu edinmek isterim. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Tekamül okumak için Rize'den vapurla İstanbul'a gelmiştik. Topçular'da okuyorduk, altmış ihtilalı oldu. Kurslar kapandı. Hepimiz köylerimize döndük. İstanbul'a ikinci gelişim bin dokuz yüz altmış beş yılının ilk aylarıdır. Teferruata girmeden o zamanlar İstinye'de çok sayıda taş ocakları vardı. Dayılarımın, komşularımızın işlettikleri taş, mıcır ocakları vardı. Birçok komşumuz ve civar köylerden insanlar bu taş ocaklarına çalışırlardı. Bazı Rizeli hemşerilerimiz de İstinye'de çilekçilik ve süs çiçekçiliği yaparlardı. Şimdi binalarla kapalı olan arazilerin birçoğu geçmişte çilek veya çiçek tarlasıydı. Taş ocaklarında işlerin bütünü el gücüyle yapılırdı. Sonradan taş kırmak için kongasor çıktı. Taşlar kırılarak mıcır haline getirilmeye başlandı. altmış ihtilalinden önce İstinye'de kireç ocakları da vardı. Çalı ile yanan kireç ocakları. Rahmetli dedem de o kireç ocaklarının kahyasıydı. Hikmet. Kahya. İnkılap olunca kireç ocakları yasaklandı ancak taş ocakları uzun yıllar devam etti. Komşu köyümüzün eski adı Aşağı Silyan, yeni adı ise Yokuşlu olan köyden İslamoğlu kabilesinden olan birçok insanın İstinye'de taş ocakları vardı. Bunlardan birisi de rahmetli babamın da dostu olan Sarı Ali lakaplı Ali Aslan, İslamoğlu idi. Babam o yıllar köyde terzi olduğu için herkes kendisini tanırdı. Abisi Yunus İslam, akrabaları Mehmet İslamoğlu, İslam İslam, Halil İslam, Hasan İslam, Cemal Aslan, Hasan Bey İslamoğlu. Hepsi İstinye'nin ileri gelenlerindendi. Çoklarının taş ocaklar, bazılarının da bakkal veya kahveleri vardı. Bunların bir kısmı sağ partilerde, bir kısmı ise de sol partilerdeydiler. O zamanın en önemli partileri D P ve C H P idi. Daha sonraları A P ve C H P partileriydi. O zamanlar şimdiki gibi gurbetçilerin evi odaları, daireleri yoktu. Ocakların kenarlarında derme çatma barakalarda kalırlardı. İstinye çarşısında tarihi çeşmenin karşısında, Emirgan Cad. No. üçte sadece Sarı Ali'nin yazıhanesi vardı.
Bütün komşuların mektup adresi orasıydı. Postacı mektupları oraya bırakır. Çarşıya inenler sorar mektubu gelenler. Oradan Sıla'dan gelen mektuplarını alırlardı. Ben İstinye Kur'an kursun öğretmeniyken, zaman, zaman Sarı Ali'nin, Hasan Bey İslamoğlu'nun ve Osman Kabil'in, Osman Kaplan'ın yazıhanelerine uğrardım. Sarı Ali önceleri kendisi, C H P Sarıyer yönetimindeydi. Sonraları yaşlanınca aktif siyaseti bırakmıştı. Eski C H P'de çok tanıdıkları vardı. Özellikle namaz kılarken, tadile erkana çok dikkat ettiğine bizzat şahit olmuşum. Beş vakit namazını cemaatla kılardı. Çabuk kıldıran hoca efendilere de kızardı. Küçük yazıhanesi bir nevi uğrak ve buluşma yeri gibiydi. Daha sonraları yukarıda isimlerini saydığım insanların dışında birçoklarının kendi özel yazıhaneleri oldu. Ben de ara ara Ali amcanın yazıhanesine ve diğer yazıhanelere uğrardım. Ali amcanın yazıhanesinin hemen yanı başından kahveden çay söyler içerdik. Çok güzel tarihi bilgileri vardı. Kendisini dikkatle dinlerdim. Bir gün yazıhanesine gitmiştim. Tam masasının arkasında büyük bir demir kasa vardı. Kasanın üstünde kalın bir siyah büyük ciltli bir defter. Ali amca bu nedir? Dedim. Sarıyer C H P ilçesinin eski üye kayıt defteridir dedi. Bakabilir miyim dedim. Al oğlum bak dedi. Defteri aldım masasının üstüne koydum. Kocaman bir siyah kaplı defter. Sayfalarını bir bir çevirmeye başladım. Bir yere geldim ki, ne göreyim. bin dokuz yüz altmış beş yılında İstinye'de tanıdığım ve o an için A P Sarıyer ilçe yönetiminde olan, A P'ye üye olan insanların birçoğu Sarıyer C H P ilçesinin üye defterine kayıtlı. Çoklarının isimlerini halen hatırlıyorum. Ben gençtim, hayret ettim. Ali amca bu insanlar bugün hepsi Adalet Partili. Bunlar eskiden C H P'li miydi? Hayır evladım. Onlar önceleri Demokrat Partili. Biz de C H P'liydik. Ancak onların hepsi bizim dostumuz, komşumuz, iş arkadaşlarımız, dostlarımızdır. Peki bunlar C H P üye listesinde neden kayıtlı? Oğlum, bin dokuz yüz altmış ihtilalı olunca bazı çiğ süt emmiş insanlar, polis ya da o zamanki askerler, Demokrat Partilileri avlamaya çıktılar. Suçu olsun, olmasın Demokrat Partili olan insanları karakollara götürüyor ve türlü, türlü eziyetler yapıyorlardı. Ben ilçeden üye defterini aldırdım. O gördüğün isimleri biraz eski tarih ile C H P'ye kayıt ettim ki, arkadaşlarımızı, komşularımız suçsuz yere alıp eziyet etmesinler diye. Peki Ali amca, siz siyasi rakipler değil miydiniz? Sen onları neden kurtarmaya çalıştın?
Oğlum, bizler siyasi rakiptik ama düşman değildik. Onlar da bu vatanın evladı. Komşu ve arkadaşlardık. Bizler de bu vatanın evladıyız. Allah'ımız bir, peygamberimiz bir, kıblemiz bir. Namazda hepimiz birlikte aynı kıbleye dönerek Allah'a secde ediyoruz. Vatanımız bir, bayrağımız bir, onlar da bu vatan için şehitler verdi. Onların geçmişlerinde de şehitler var. Hepimiz vatanımızı, bayrağımızı, insanlarımızı severiz. Bizler de geçmişte şehitler verdik. Çanakkale'de ve birçok savaşta dedelerimiz sen osan, ben buyum demeden canlarını verdiler, kanlarını akıttılar. Çokları şehit olarak bu vatanı bizlere emanet ettiler hepimize. Vatan sevgisinin hesabı olur mu? Bizim sadece siyasi görüş farklılığımız var. Onların ülkeyi idare etmek için başka görüşleri var, bizim de başka görüşümüz. Ancak hepimizin hedefi ülkemizi kalkındırmak, yoksa birbirimizle kavga etmek değil. Ancak bu siyasi görüş ayrılıkları asla birbirimize düşman olmak için sebep değildir. Neticede herkes ülkenin birliği, beraberliği, ülkenin geleceği ve kalkınması için çalışıyor. Düşmanlık yapmak için değil. Asla. Düşman değiliz. İnsanı münasebetlerimiz, siyasi rekabetimiz, centilmenlik içinde, incinmeden, incitmeden karşılıklı, saygı, sevgi ve hürmet içinde devam eder. Onun için onlar bir sıkıntı çekmesinler diye ben C H P'ye üye kayıt ettim. Şu büyüklerimizin, atalarımızın, daha doğrusu, şu ecdadımızın hareketlerine lütfen bir bakalım. Ayrı siyasi bloklarda, siyasi görüşlerde olmalarına rağmen birbirlerine karşı nasıl davranıyorlardı? Birbirlerini nasıl korumaya çalışıyorlar? Siyasi görüş ayrılığı içinde olan insanlar, bir sıkıntı çekmesinler diye nasıl da birbirlerine yardımcı olmaya çalışıyorlardı. Ne kadar güzel bir davranış. Ne güzel centilmenlik. Ya şimdi ülkemizde siyaset ve siyasetçiler ne durumda? Vatana ihanet etmek isteyenler mi ararsın? Vatanı bölmek isteyenler mi ararsın? Ülkemizi dış ülkelere şikayet etmeye kalkanlara mı bakarsın, birbirlerine en ağır hakaret ve ithamlarda bulunanlara mı bakarsın? İşte milletimiz bunları değil, Sarı Ali gibi davranan partilileri, siyasetçileri arıyor, bekliyor ve özlüyor. Sevgi, saygı ve kardeşlik bekliyor. Ancak bazı siyasetçilerimizde saygıdan, sevgiden, hürmetten, karşılıklı centilmenlikten, siyasi olgunluktan eser yok. Neredeyse değişik partilere mensup insanlar birbirlerinin çok azılı ve amansız düşmanlar gibi. Maalesef ülkemizde durmadan fitne çıkartan, düşmanlık tohumları eken, dış düşmanların dümen suyuna giden siyasetçiler var. Bırakın karşı partiden olmayı, aynı partiden olup da menfaatları zedelenince, insanlar nasıl da insafsız bir şekilde dün dostum dediği, dava arkadaşım dediği, insanlara ne çirkin bir vaziyette saldırıyorlar.
Dün belli bir fikir üzere siyasi görüş birliğine varanlar, bugün nasıl birbirlerini en ağır şekilde itham etmeye, siyaset sahnesinden silmeye çalışıyorlar. Kimi siyasetçiler yola beraber çıktıkları can dostlarını, arkadaşlarını yolda buldukları ile değiştirip yola bırakabiliyor. Dönüp geriye bakma zahmetinde dahi bulunmuyorlar. Sayın siyasetçilerimiz, düşmanlığı, milleti bölmeyi bir kenara bırakın. Ülkeyi bölmek değil, birleştirip, güçlendirip kalkındırmak için centilmence siyasi mücadeleler yapınız. Bütün siyasi partilerimizin mensupları, daha doğrusu idarecileri kullandığınız dili yumuşatınız. Vatandaşa, özellikle gençlerimize güzel örnekler olunuz. Ali dayılardan ibretler alarak kavgacı değil, barışçı, ülke menfaatlerini düşünen insanlar olunuz. Milletimiz de sizleri yaptıklarınıza göre mutlaka değerlendirecektir. Şehit kanları ile sulanmış, bu güzel ülkemizin insanları arasında düşmanlık tohumları ekmeyiniz. İnsanlara, özellikle gençlerimize kötü örnekler, kötü modeller olmayınız lütfen. Cümleniz Mevla'ya emanet olunuz.